Ya hadi ben kaçtım, geç kalıyorum. Bye.
Ben de hadi.
Mehmet! Geri ver paramı.
Vallahi yok be. Olsa dükkan senin ama yok.
Kumarda yemişim paramı. Duydum ben. Beni kimse dolandıramaz. Geri ver çabuk paramı. Çabuk.
Şikayet et. Herkese de söyle o parayı gerçekten niye verdiğini. Niye verdin lan kartaroz, niye verdin? Ha? Ya da oğlun gelir İstanbul'dan, Babür abiye şikayet edersin beni ha?
O itin adını anma bana. Oğlummuş.
Yürü lan. Bekleme yapma, devam et, yürü.
Narin.
Ya Necati abi, vallahi biz sadece üniversiteyle ilgili konuşuyorduk Fırat'la. Ya başka bir şey değil yani.
Narin, bak sen benim kızım gibisin. Sana o aileden hayır gelmez. Onun için o çocuktan uzak duracaksın. Ben senin üniversite bursunun peşindeyim. Zengin, hayırsever bir kadın o. Seninle tanışıp konuşmak istiyor.
Yaşasın. Biz tatil tatil. Topa gidelim.
Tamam abla, bitlendik biz, bitlendik. Okul tatil bize. Necati abi, dünyada benim için üniversiteye gitmekten daha önemli bir şey yok vallahi.
O zaman o hovarda çocuğu bir daha görmeyeceksin. Tamam mı? Onlar zengin. Sen onlara ayak uyduramazsın. Bunca yılın emeğini heba etme. Olur mu? Eğer lafımı dinlemezsen senin için parmağımı bile oynatmam.
Anne! Anne! Bitlendik biz. Okul tatil.
Kız delirtiyorsun sen beni ya. Şeker mi sürdün tenine? Ama yemin ediyorum delirtiyorsun beni.
Asıl sen elini ne zaman etime sürsen içimden böyle bir kadın fışkırıyor. Aklımı oynatıyorum sanki böyle eline hiç erkek eli değmemiş kız gibi oluyorum böyle.
Anne.
Gözüm kararıyor Recep.
Anne. İbo! Oh! Sizi babama söyleyeceğim. İbo!
Ne verdi ki onlara hayat? Ne verdi? Bir de soba dumanından boğuldu. Hayat niye bu kadar acımasız Fırat?
Narin. Hadi. Yazgıları böyleymiş. Elimizden ne gelir? Hadi. Hadi.
Fırat, beni bir otele bırak da biraz yatıp uyuyayım, çok yoruldum.
Biz de kalırız Narin.
Yok olmaz. Şimdi bir sürü çalışan falan indi.
Hayır, kimse yok, ev boş. Hem seni bu halde tek başına otelde bırakamam, değil mi?
Fırat, dursana bizim ev.
Alo. Abi mezarlıktan çıktılar, şimdi sokağa geldiler.
Tabii. Kız anasının danasının başına gelenleri öğrendi. Fırat Çakallı da teselli ediyorum ayağına, kızın dibinden ayrılmıyor.
Abicim yok öyle bir durum bak. Var ya gençliğime doymuyor. Şimdi Fırat abi bir yerde de aileden biri olarak bu zor gününde kızı yalnız bırakmadı yani. Şimdi Irmak ablanın arkadaşı, Fırat abinin de memleketlisi ya Narin abla. Bugün de bırakamazlar ki abi kızı tek başına.
Bırak lan bu işleri. Bırak bu işleri. Aile mahalle tanımaz o şerefsiz. Ben onun kanını bilirim lan.
Zamanında on tane kızı ipe dizerken Narin'in aklını çalmadın mı bu hürmetsiz ayarsız öküz? Diplerinden ayrılma sen onların.
Tamam abi.
Ay abla, şanslıyız aslında ha. Allah böyle genç yaşta ikimizin de gönlüne göre verdi.
Ulan sen daha yeni sütten kesildin. Sen daha yeni sütten kesildin. Sen bebeksin kız daha, sen bebeksin daha kız, bebeksin.
Hatice, gülüm bir çay koy. Bak sinirlerimiz oynadı zaten.
Kız anne, ne biçim olmuşsun ya sen böyle?
Aman, narinlerin orada azıcık kestirdim. Bir şey olduğu yok canım.
Okumanıza falan lüzum kalmayacak Beşiktaş'ta oynarsam.
Abla, ben çok acıktım.
Şişt kız, şimdi böyle bir tane sosis de olacaktı böyle yanında da bir ayran. Ne giderdi şimdi ha?
Girmesene çocuğun aklına be. Kapa çeneni. Ablacığım azıcık sabret, akşama az kaldı. Evde de bir şey yok ki. Annem gereken bir şeyler getirir, tamam mı?
Ben böyle ileride topçu olduğum zaman her gün yumurtalı sucuk yapacağım böyle. Yanında da böyle tam bir ekmek böyle sıcak sıcak. Öyle bandırıp bandırıp uf.
Abla. Hadi oyun oynayalım biz Şadiye. Tamam mı? Böyle yıllar geçmiş, büyümüşüz, üniversiteyi falan bitirmişiz. Doktor mühendis olmuşuz. Çok zenginiz, tamam mı? Hadi gir koluma. Böyle eski evimizi ziyarete gelmişiz. Mahallemize bakıyoruz. Hadi gel dışarıdan gelelim bari.
Ay abla, şurada ders çalışırdık, hatırlar mısın?
Acık kibar ol Şadiyeciğim. Koskoca doktor olmuşsun, nasıl böyle konuşursun?
Şişt, ben ne olmuşum?
Gel gel. Ee, sen de büyük bir topçu olmuşsun. Gol attığında gazetelerde boy boy fotoğrafın çıkıyormuş.
Arabam kapıda değil mi?
Tabii tabii. Sen getirmişsin zaten biz. Böyle üstü açık şahane bir arabam varmış.
Hadi.
Abla, mahalleyi gezdikten sonra taş kebapta lahmacun kaymaklı yeriz değil mi?
Geri zekalı.
Allah cezanı versin değil mi Şadiye? İçin ettin hayali. Yemekte yemek, başka bir şey düşünmüyorsun ki. Oynamıyorum ben be.
Tamam abla, bir daha yapmayacağım. Gerçekten abla, gerçekten.
Geç otur yerine. Ah! Abi var ya.
Ağlama ya. Güzel ablam benim.
Baba yapma, baba gözünü seveyim yapma baba.
Ne lan? Ha? Ne yapalım? Gitti. Gitti. Bundan sonra okula gitmeyeceksin. İşe gideceksin. Evet, para getireceksin.
Ne oluyorsunuz be?
Anne, bizim lisede bir çocuk var. Ona bakıyor bu.
Utanmıyor mu kız bu yaşta böyle şeylere?
Unutmayacağım. Ölünceye kadar seveceğim onu, anladınız mı?
Lan!
Narin, Narin.
Erdoğan amca ne oldu anneme, niye geliyor araba? İçinden elektron geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.